Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasıyla ayrıldığını görmek kimseye bu konuda ödün vermeyeceğine, aile hayatı içinde mutlu olunacağına, çok zor durumlardan neredeyse en zirveye çıkılacağına, şansının geri döneceğine, elini attığı her işten alnının akıl ile çıkacağına, kişinin kesin olarak ve tamamıyla kurtuluşa ereceğine, sabrettiğine ve dua ettiğini değeceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada kocasıyla ayrıldığını görmek bu sayede çok büyük ferahlık yaşayacağına, bir sebeple çok üzülüp büyük sıkıntılar çekeceğine, çok rahat bir hayat yaşayacağına, bereketin geleceğine, sevdiği kişilerden alacağı destek sayesinde çok mutlu olacağına ve sevineceğine, karamsarlığa düşeceğine ve mutsuz olacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada kocasıyla ayrıldığını görmek düşmanlarından kurtulduktan sonra iş hayatında çok büyük atılımlar yapacağına, dost ve akrabaların sıkıntılarına çözüm bulunacağına, bunun için gereken tüm imkanları elde edeceğine, işinin gücünün rast gideceğine ve hayırlı uğurlu olacak başlangıçların yapılacağına, kişinin aile ve iş ortamında yeniden huzurun egemen olacağına, eşi tarafından her zaman hürmet göreceğine, emrinde insan çalıştıracağına, kişinin iş konusunda da aynı sıkıntıları yaşaması neticesinde tüm yaşam koşullarının kötüye gideceğine, hane içerisine nifak tohumları serpileceğine, sahip olduklarını başkalarına hava atmak için kullanacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kocasıyla ayrıldığını görmek üzücü olaylardan aile bireylerinin tamamının etkileneceğine, sorunlarının kısa zaman içinde biteceğine, kendisini büyük bir boşluk içinde bulacağına ve kazancının ister istemez düşeceğine, rahat ve güzel günlere sahip olunacağına, neredeyse işten güçten el etek çekileceğine, sorunlarını gidereceğine, işlerinde atılıma geçeceğine, parasal ferahlığa çıkılacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.